Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mükemmel bir video. Gene arkadaşlar yani mükemmel olmayan videomuz yok. Tabi öyle de bir durum var şimdi. Bizim mükemmel olmayan videomuz yok. Hepsi mükemmel olduğu için yani girişimiz mecburen böyle olmak zorunda kalıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi öncelikle hoş geldiniz diyelim. Aşağıdan hemen seri bir like bırak, hemen bir abone ol, ondan sonra hemen videoya geçiyoruz. Tamam, yaptın mı bak, bekliyorum biraz, bekleyeyim bir iki saniye. bir iki, tamam yeterli, evet. Bir tane tuşa basacaksın kanka. Bugün arkadaşlar leş gibi kokan, iğrenç kokan bir kostüm alacağız. Ve bu kostümü tahmin ettin zaten, gördün kapaktan kanka. Bugün Dynamike kostüm alacağız ve hemen küflü Mike alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz küflü Mike çok güzel bir kostüm. Şuradan hemen göstereyim. Görüyorsunuz bak, görüyor musun? iki bin beş yüz kulüp altını da şuradan alabiliyorsun kanka. Gerçekten pahalı ama yani benim Dynamike sevgimi sorgulamayın, tamam mı? Hadi bakayım. Öncelikle arkadaşlar benim şu anki Dynamike'ımda kaç tane kostüm var? Normal Dynamike. Hadi bunu da sayalım. bir, iki, Aşçı Mike, üç, Bellboy Mike, dört, P S G Mike, beş, Klasik Dynamike olarak beş tane şu an kostüm var Dynamike'da ve altıncısı olacak bu. Dynamike zaten normal Dynamike. Aşçı Mike'ı otuz dokuz taşa mı almıştım? Çok iyi indirime girmişti. Ta ne zaman işte on bin kupa falandım herhalde. Daha o zaman Brawl Stars videoları çekmiyordum. Ondan sonra Bellboy Mike geldi Brawl Pass kademesiyle birlikte. Ondan sonra P S G Mike'ı turnuvadan kazandım. Kanalda videosu var. Klasik Dynamike'ı da hediye etmişlerdi. Onun da videosu var kanalda. Bugün de geleceğiz kulüp ligiyle. Buradan vardı aga, dördüncüyüz aga.
Aga bak kalbim kırık arkadaş, kulüptekiler kankam.
Şu biletleri ezin abi. Hadi bakayım. Tamam şimdi geliyoruz şuraya. Buradan küflü Mike'ı alacağız. sekiz dakikası kaldı arkadaşlar. Yani sekiz dakika sonra alamazsak cortu çekeceğiz muhtemelen. O yüzden çok da uzatmadan ben almak istiyorum. iki bin beş yüz kulüp altını istiyor abi. Yok artık. Yani çok pahalı. Çok pahalı ama bizi sökmez kardeşim.
Alacağım.
Küflü Mike. Seni şöyle hemen bir serisinden deneyeceğim. Arkadaşlar kostüm şekil. E, efekti efekti çok güzel. Yani açıkçası şey falan da çok güzel yani. Ne o, bir tane bul var ya. Onun kostümü de çok hoşuma gitmişti benim mesela. Ama artık olduğu kadar. Bak oğlum patlayınca bir tane leş gibi koku çıkarıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sinekler falan uçuşuyor. Yani gerçekten bro, şuraya bir ulti atalım. Şuraya bir ulti atalım. Şuraya bir tane şöyle vuralım. Şu köşeye ulti. Şunlara şöyle. Şöyle. Bro. Yani kardeşim daha ne yapalım ya? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şu karakterin o zaman çift jump'ımız var. Bekle. Bak şimdi bak ne yapacağım. Hop. Hop.
Bre aga be.
Kostüm güzel arkadaşlar. Ben kostüme bayılıyorum. iki bin beş yüz kulüp altını veriyorum. Umarım güzel olur arkadaşlar. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya sizlerden bak yedi yüz like bekliyorum arkadaşlar. Bir yedi yüzümüz var ya. Aşağıdan yapıştır hemen yedi yüz olalım. Tamam şimdi satın alıyorum iki bin beş yüz kulüp altını. Güle güle sana. Ve ve Dynamike küflü Mike'ı açmış oluyoruz arkadaşlar. Çok güzel kostüm, mükemmel. Aga yani iki bin beş yüz kulüp altını bak nasıl gitti kurban olduğum be. Yani arkadaşlar bence iki bin beş yüz kulüp altını biraz fazla. Hani iki bin olsa bak mesela iki bin olsa aga daha mı giderli olursa.
Mükemmelsin ki sen var ya.
Biraz kötü kokuyor arkadaşlar, ne yapayım yani. Şaka.
Ama gerçekten bak sinekler falan uçuşuyor. Elinde küflü peynir var. Ondan sonra sırtına bağlamış. Ba- bağlamamışsın ya. Dynamike kandırma bizi. Bizi kandırma. Bak oğlum hiçbir şey yok ki burada kanka. Nasıl bağladın oğlum? Saçına mı bağladın? Peyniri ne yaptın?
Allah Allah, neyse.
Zaten biliyorsunuz on bir level'a basmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın hemen şu köşeden. Ve bu Dynamike'la ben biraz çift hesaplaşmada burada oynanmaz da ben oynayacağım. Hadi bakayım gelsin. Evet arkadaşlar, bu Dynamike'la ilk maçımıza girmiş bulunuyoruz. Bir tane vur la. Helal lan. Helal lan minimizi şıka. Mini, sen aşağıdakine git, ben yukarı gidiyorum. Şunları almamız lazım. O can doldurmayı boş ver. Oğlum kostüme bak. Bak şimdi ne yapacağım bak. Hop. Hopala. Tamam güzel. Evet. Mükemmel. Lan.
Aga be.
Tamam onu al, minimizi şıka. Evet burada biraz can basıyoruz biz şu anda. Hileciyiz. Can basmayı severiz. altı bin yedi yüz canım oldu lan. Vallahi billahi. Biri gelirse bayıltırım. Hop bayıldın. Oraya gideyim ben ya. Dur oraya ben bir gideyim kanka. Lan aga be. Oğlum orada çok önemli bir karakter var. Çözemedim ne olduğunu. Ama o... Aha oğlum pusuyorlar. Pusuyorlar arkadaşlar, pusuyorlar. Pusucu hainler. Bak şimdi bak. Nasıl bakacağım bak şimdi bak. Bak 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 bak. Aga be. Aga be. Hop. Bruh moment. Gerçekten bruh moment ya. Gerçekten şu emojiyi atacağım artık ya. Kanka be. Oğlum geliyorlar, dikkat et ha. Rıza baba şaka ya. Bir tane vur oğlum, bir tane vur. Aşağıdakine bir tane. Mimizi şaka. üç I Q arkadaşım benim. Bak. Ya aşağıdakine oynasa aşağıya alacağız ya. Gerçekten sil oyunu ya, sil.
Çıldıracağım.
Al işte bizi üste doğurdu. Bu Supercell var ya, bu Supercell çok değişik haller içerisinde arkadaşlar. Yani bizi niye üste doğurursun ki? Ne bileyim arkadaşlar, işte üste doğuruyor, ben anlamıyorum. Hop tamam, çok güzel çok güzel. Biri gelirse bayıltırım. Hatta ben şurada durayım ya. Benim bir şurada durmam var ha. Benim bir şurada durmam var ha. Dur bakayım. Hop yemedim. Aga be. Aga be.
Gene Jorto Jortingen Streise.
Bu sefer olmayacağım ya. Bu sefer artık Tribe Game ya. Arkadaşlar yanıma Tribe geldi. Oh yeah man. Oh yeah man. Tribe. Bak bu işi yap. Oğlum nereye ateş ediyorsun? Tribe gözümü kör ettin la Tribe. Ula Tribe. Lan boşa gitti tamam. Dert mi değil, dert mi değil. Dert mi değil, tasa mı değil. Hadi Allah tazik. Şunu ben alayım, şu ikisini. Şu ikisini bir alalım. Aha çok güzel. Hadi bakalım.
Allah'a emanet, Allah'a emanetsiniz.
Güzel. Tamam. Şuraya bir tane bak ateş edelim. Aha aşağıda kutu var oğlum. Kesin bir tane bul çıkacak şimdi, izle. Bunu izle. Çıkmadı, güzel olur tamam peki. Şurada bir tane sekiz bit olabilir. Yukarıdaymış o. Ben burada biraz pusacağım arkadaşlar. Gelen olursa aksesuarla bayıltırım zaten, sıkıntı yok.
Zaten kokumdan yanımda duramazlar bro.
Aha B var. Oradaki B de bana ateş eder mi ya? Eder herhalde değil mi? Aa bizimki bayıldı. Bak şimdi bak.
Hop. Selamun aleyküm kardeşim. Bayıldın. Dislike. Güzel bayılttım yalnız şimdi hakkımı yemeyin arkadaşlar. Orada dokuz yüklü bir Squeak vardı, ultisi multisi vardı. Ama bayıltmasını bildik çünkü niye? Dynamike süper mük.
Bak şimdi çifte can.
Aynen bak şimdi deniyorum. Bir kere daha. Aga be. Aga atamadım ki kanka. İkinciyi atamadım ki brother. Yani atsam Dynamike var. Şey vardı, ne Dynamike oğlum? Ee, zıplayan neydi lan, adı aklıma gelmedi. Edgar var arkadaşlar. Yani vardı, yok artık herhalde, gitmiş bir yere. Tatile gitmiş olabilir bu. Ama olsundu. Hop. Tamam, yemedim. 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 Buraya geleceksin. Gele. Eyvah. Bro moment ya. Vur oğlum, şuna vur ya. Bra. Hayır. Hayır.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arkadaşlar acılara yürüyor ama korkmuyorum. Öyle de bir durum var şimdi. Hadi bakayım. Paco. Ee, kankam hoş geldin öncelikle. Ee, burada yani iki bin beş yüz kulüp altınını aldım. Görüyorsun kostümümü nasıl, beğendin mi? Bence beğen. Yani beğenmezsen dislike atarım sana. Paco ölecek. Paco ölecek hissettim aga. Aga bir hissimiz var. Bir hissimiz var. Bayıldın bayıldın. Keko seni. Kim var? Oo, aşağıda Squeak Baba var. Squeak Baba'yı sevmem. Hop. Bayılır mı? Yok. Tamam ben şunu alayım ya. Aynen kardeşim. Aynen. Squeak doğru diyorsun kardeşim, helal olsun sana. Ben şuradan gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Ee, o, o tamam, oradaki bayılttığımız Brock var orada. Hayır, bizimki de öldü be. Aga be. Hayır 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 hayır, yemeyeceğim. Yemeyeceğim yemeyeceğim. Bak nasıl geliyor ya. Terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz adam ya. Hayır.
Bizimki nerede? Allah'a emanet bizimki. Aşağıda tek başıma kalmışım ben. Ne yapayım orada?
Ölme lan Paco. Paco ölürsen var ya bak olay çıkarırım. Burada yani küflü Mike'la oyun. Bak ölecek ya. Ölecek ya. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Yani leş gibi kokan bir kostüm aldık. Küflü Dynamike. Bu arada oğlum dükkan aha, ücretsiz açıldı lan, bir şeyler oldu oğlum. Bakayım ne oldu, bakayım bir. Lola dokuz severim, ver ver. Videoyu bitirecektim ama bir şeyler geldi. Ney bu? Bakayım.
Yeah, yeah, sevmedim. Uh-uh.
Videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. yedi yüz like bekliyorum sizlerden. Ve abone de olup zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.